Oha, yeni kasalar gelmiş. Bu ne? Bir tane bunu açalım. Oha. sıfır bir geldi kanka, bu ne? Yüks- Oha, yüzde doksan altı ile bu geliyor. Deli gibi düşüyor. Dın dın dın. Bunlar full yeni gelmiş. Bir tane kasa savaşı oluşturalım ya. Bir tane bundan. Yeni kasa nerede? Bir tane bundan. Bir tane bundan şöyle çıtırlık. iki dolarlık. Battık amına koyayım. İkimize de bir U S D. <clears throat> Taşırsa bu taşır. Sen taşımazsa da sıkıntı yok. iki doları çıkarmaz ya buradan. Herif aldı. Herif de zararda. <laughs> Bunun içerisinde ne var? Oha. Çok kalabalık. Bakalım bir. Şundan, şundan, şundan oluştur. iki seksen beş. Ama ikisi de aynı başlıyor. Oha, bir altmış. İyi başladık. bir yetmiş sekiz. Çok yakın. Oha, yendim. Evet, iyi.
Agent girsene oğlum. Oğlum batıyorsun şu an. Agent'in şeyi çok düşmüş ya. Ya dursun. Bot'a gerek yok. Biri gelsin. İkimize de verdim. <clears throat> Tık tık tık. Aha aldım. İki buçuk verdim. iki doksan aldım kanka. Ne anladım bundan? Agent'in şeyi çok düşmüş. Bir kırka falan düşmüş galiba. O yüzden. Geliyor sandım ya. Şaka mı? Şundan açacağım kanka. Bu bayağı iyi. sıfır yirmi beşe bu. Kaç? üç dolar verdik. bir altmış. Oo çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tam da durduğu yere bak. Hiç güzel bir şey vermiyor ya. Kasa savaşı çalıştıralım bari. Bir tane bundan, bir tane bundan. Bir tane daha agent koyalım. Hayat güzelleşsin. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olmaz. Bir dolar. Bu batırıyor bu arada ya. Bunun çok düşük gelmesi.
Adama gitti büyük ihtimal. Buf. üç yirmi. Ay ay ay. Şu kasaları koyma. Yok ya, kasa savaşı atmayacağım. Agent nerede? Agent'ten açacağım. İki buçuk. Upgrade'e gir. Kanka altmış dokuz da bu geliyor. Şuna bak. Lan dur dur dur. Böyle açarsan batarsın. Tek açma. Kanka onlu açayım direkt şey bitsin. on dolar yapıyor. V S gir agente. Para bitti amına koyayım. Neyin V S'sine gireceğim daha? Oğlum bir altmış zaten amına koyayım. İki tane açıyorsun. Zaten iki doksan falan yapıyor. kırk kuruş katlamak için mi bir şey yapıyorum? Çok saçma. Bak. Bak. Genel olarak bu geliyor, tamam mı? Senin açtıklarından bir sent çıkıyor. Bak gör şimdi. Bak bir sent mi çıkıyor gör. yirmi sekiz sent. <clears throat> Hayat bayramı olsa, insanlar el ele tutuşsa. Kaç, kaç dolarım var? Günlük kasalara bakalım.
Tamam. iki günlük kasa. Girdi yine. Lan dur. Çok saçma kanka. sıfır beş sıfır beş geliyor. Aha seksen. Bundan da hiçbir şey gelmedi. Ya bir tane güzel bir şey gelse şu yeni kasada tatlı olacak. Hmm. Ananı sikeyim. sıfır birlene geldi ya. Şaka gibi. Kaç dolarım kaldı? on. Uf, bir tane şundan yapıştırsam ya. Ne geliyor? bir dolar gelme ihtimali var. Çok düşük. üç seksen beş. Bu güzel gibi ya. Yapıştırıyorum bundan bir tane. Tek. Bu ne kanka? doksan sekiz. Battık amına koyayım. Kötü battık. Bir tane de şundan açacağım. Geri kalan parayı da agente gireceğim. Sonra siktir olup gideceğim. Dur lan dur. Nereye gidiyorsun? bir otuz beş. Burada bir şey yok değil mi? Şurada bir şey var mı? Bomba patlasak. üç bin sekiz yüz kırk dokuz değil mi? Bum. Oy, dört dolar attı. İyi. Şuradan da sekiz yüzlük var mı bir şey? altı yüz, altı yüz seksen, sekiz yüz kırk var. Dur bunu en son açarız. A F K çocuk. El ele tutuşsa, birlik olsa, hayatta olsa. Kral helal. Oha. Buradan ne düşürmüş? Oha, şaka mı lan bu?
Kendimiz kuralım. Ege'yi de al. So, İnsanlar el ele tutuşsa, bir inansa, hayat bayram olsa. Ananı sikeyim, dur. Bu güzel bir şey. Nasıl güzel kanka ya. Sıçık batırdık. Hiçbir şey gelmedi. Dın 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 dın. X-ray. yetmiş kuruş kaldı. Dur bakayım ben. Şeye gelelim. Şurada. Aktiflere bakalım. Upgrade girelim lan. Tek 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 tek. Tek tek. Tek. Şu an kaç yapıyor? <clears throat> on sekiz dolar falan yapıyor. Çeksem mi? Yoksa du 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 du. Upgrade. Şuraya gelelim bir de. Şundan açalım. Tık. Git lan dur. Dur ha, çok güzel. İyi. Bu da iyi. yetmiş kuruşa ne var şimdi? Şöyle yapsak. Tık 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 tık. bir dolar yapıyor. Şöyle sola çevirsem batarız yani. Yani kötü ya kanka. Son şundan bir tane vurup defolup gidiyorum. El ele tutuşsa, hayat bayram olsa, gelir mi gelmez. Ya sikerim ya. Tamam. on yedi kırk dokuza düştük.
Güzel bir skin var mı? Şu iyi gibi. A W P mi çeksem ya da? Bu da çok kötü kanka. on yedi elli şunu çekelim. on yedi seksen dokuz. Yani. Başka alacağımız bir şey mi yok? Ken G G. Geldi. Dın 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 dın. İyi, bu güzel ya. Ne lobu? Ne lobu bozuyorsunuz oğlum? Oo bak bu güzelmiş. O zeyn şey. <laughs> Deagle'ım var ya. Şunu iptal etsek. Bir dakika. Direkt on yedi kırk dokuz ne çekebiliriz? Du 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 du. Du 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 du. Hı hı hı. Şunu çekelim ya. Bu iyi be. Bilemedim. Tamam, yolladık. Tamam. Çektik. Bir şey kalmadı. on yedi Mayıs'ta beş yüz lira olmuş. Çok oynayan bir skin. Bayağı kötü battık ya. dört yüz liraya yakın. Olsun. Sıkıntı değil. Çok da güzel bir skin değil yani.
T içinde bunu yapalım.